Yasin Suresi Mekke devrinin ortalarında inmiş olup 83 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yasin. Vel-Kur'an'il Hakim. Ya Hikmetli Kur'an'a andolsun. olsun. İnneke Sen elbette gönderilen resullerdensin. Dost doğru yolu üzerindesin. Tenzilel azizir o, Aziz ve Rahim'den indirilen bir tenzil olup, ataları uyarılmamış haliyle, kendileri de gaflette giden bir topluluğu uyarmak için gönderilmişsin. Onların çoğunun hakkında ilahi hüküm, hak olarak kesinleşti. Artık iman etmezler onlar. İnna cealna fi aghlalan fehiye ila'l azqan fehum Boyunlarına öyle boyunduruklar koyduk ki onlar çenelerine dayanmaktadır. Boyunları yukarı, çeneleri kalkık, gözleri havada bir durumdadırlar. Hem önlerinden hem arkalarından bir set yaparak, öylesine çepeçevre sardık ki, artık hiç göremezler onlar. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَاَنْذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنْتُنْ

şu kimseyi uyar. İrşada can kulağıyla tabi olur. Görmediği Rahmana saygı duyup ondan çekinir. Müjdele onu, mağfiret onun, şerefli mükafat onun. İnna nahnu nuhyil mevta ve naddehuma kaddeu ve eteruhum ve kullu şeyin ahsaynahu fi imamin Ölüleri diriltecek biziz. Yaptıkları her şeyi ve bütün izlerini bir bir kaydeden biziz. Velhasıl her bir şeyi apaçık bir kitapta sayık döken biziz. Sen şimdi onlara bir misal getir. Malum şehir halkını. Hani onlara da elçiler gelmişti. اِذْ اَرْسَلْنَا فَكَذَّبُوهُمَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا اِنَّا اِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ Evet, iki Resul gönderdik onlara. Yalancı dediler onlara. Bunun üzerine güçlendirdik onları bir üçüncü resulle. Dediler hep birden: Biz Allah'ın elçileriyiz size. <laughs> Ahani dedi ki: Doğrusu Rahman'ın indirdiği bir şey yok. Siz de bizim gibi bir beşersiniz. Evet, evet. Siz sadece yalancısınız. <laughs> Resuller dediler. Elbette biliyor Rabbimiz. Size gönderilen elçileriz biz. وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ Açıkça tebliğden başka bir şeyle yükümlü değiliz biz. قَالُوا اِنَّا تَقَيَّرْنَا بِكُمْ لَاِنْ لَمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ Ahani dedi ki, Uğursuzsunuz siz. Şayet vazgeçmezseniz sizi taşlarız. Acı macı bir azap size dokundururuz. <laughs> Resuller cevap verdiler. Uğursuzluğunuz sizinle beraber. Çünkü siz imansızsınız. İrşad edildiniz diye mi böyle söylüyorsunuz? Haddi aşan toplumun tekisiniz siz. <laughs> من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين Derken şehrin öte başından koşarak bir adam geldi ve onlara dedi ki ne olur ey kavmim gelin siz bu Resullere uyun. اتبعوا من لا يسألكم ve hum مهتدون sizden bir ücret istemeyen, sizden hiç menfaat beklemeyen, dost doğru yolda yürüyen bu kimselere uyun. Hem ne olmuş ki bana, neden tapmayayım beni yaratana? Hem sizlerin de dönüşü olacak ona. مِنْ دُونِهِ

o durumda ben besbelli bir sapıklıkta olurum. <laughs> Ama bakın, ben Rabbinize inanıyorum. Sizler de bunu işitmiş olun. Ona, buyur cennete gir denildi. O ise halkını hatırlayarak ah halkım bir bilseydi dedi. <laughs> ah bir bilseler Rabbimin beni affettiğini, beni ikramlara gargettiğini. Ve ma enzelna ala kavmihi min ba'dihi onun vefatından sonra kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik. Zaten bu adetimizden de değildi. Orduya ne lüzum? Bir tek ses yeter. Bir de bakmışsınız, sönük kalmışlar. <laughs> Yazıklar olsun o ki, kendilerine gelen her elçiyle mutlaka alay ederlerdi. Alam yarau kam ehlekna qablahum min alqurun annahum ilayhim la yerciun Kendilerinden önce nice nesilleri imha ettiğimizi ve onların da kendilerine dönmediğini görmezler miydi? وَاِنْ كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ Hiç kimse hariç kalmamak üzere hepsi huzurumuza toplanacaklar. Delil mi isterler? İşte ölmüş yer. Hayatı ona biz veriyoruz. Oradan onların yiyecekleri hambeleri çıkarıyoruz. Kendileri de ondan yiyip dururlar.

O meyveleri onlar yapmadılar. Hala şükretmez mi onlar? Subhanellezî halakal ezvâce kullehâ mimmâ tunbitul ardu ve min enfusihim ve min enfusihim ve mimmâ la ya'lemûn. Münezzehtir o Allah. Her noksandan münezzeh. Yerin bitirdiği her şeyi ve kendilerini ve daha nice bilmedikleri şeyleri çift yaratan münezzehtir, yücedir. Onlara bir delil de gecedir ki, biz ondan gündüzü sıyırıp soyarız. Birden karanlığa gömülürler. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ Güneş de bir delildir onlara. Akar gider yörüngesinde. O aziz ve alimin, o üstün kudret sahibinin ve her şeyi bilenin yaratması böyle olur işte. Ay içinde bir takım safhalar, duraklar tayin ettik. Dolaşa dolaşa, nihayet eski hurma salkımının çöpü gibi kuru, sarı, kaviste bir hale gelir. Leşşemsu yenbegî lehâ ve ve kullun Ne güneş aya kavuşabilir, ne gece gündüzün önüne geçebilir. O gök cisimlerinden her biri birer yörüngede akar durur. وَآيَةٌ Bir delil daha onlara, nesillerini dolu gemilerde taşımamızdır. Biz onlar için gemiye benzer daha nice binekler yaratırız. Şayet dileseydik onları boğardık. Ne feryatlarına koşan bir kimse bulabilir, ne de başka türlü kurtarılırlardı. Sadece bizden ulaşacak bir rahmet ve onları bir vadeye kadar yaşatma iradenizle hayatta kalabilirler. قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ اَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Onlara ne zaman önünüzde ardınızda bulunan hallerden sakının, böylelikle merhamet edinmeye müstahak olun denilse yüz çevirirler. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين Ne zaman Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelse yüz çevirirler. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, كفروا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا Onlara ne zaman Allah'ın size lütfettiğinden siz de muhtaçlar için harcayın denilse kafirler müminlere şöyle derler Size kalsa Allah'ın dilediği takdirde bol bol rızıklandıracağı kimseyi doyurmak bizim mi işimiz? Siz böyle ne sapık düşünürsünüz? Ve yine derler ki, eğer doğru söylüyorsanız, bizi tehdit ettiğiniz bu mezarlardan kalkma ne zaman? Onların beklediği sadece bir ses. Çekişip dururlarken kendilerini çarpacak bir ses. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا يَرْجِعُونَ İşte o zaman ne vasiyette bulunabilir ne de evlerine dönebilirler. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ هُمْ مِنَ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ Sûra sure üflendi. Kalp borusu çaldı. İşte mezarlarından kalkıp, Rablerinin huzurunda duruşmaya koşuyorlar. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ Eyvah bize! Kim kaldırdı bizi yatağımızdan? diyorlar. İşte Rahman'ın vaadi. Resuller doğru söylerler. kanet illa fe Bütün olay bir çağrıdan ibaret. İşte hepsi duruşma için toplanmışlar. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ artık bugün kimseye zulmedilmez hakkınızdan başka size bir karşılık verilmez En ashabal cennet el yevme fi şugulin ama bugün cennetlikler zevk ve eğlence içindedirler Hum azvajuhum fi zilalin ala'l araiki muttakiun hem kendileri hem eşleri gölgeliklerde tahtlarına kurulurlar. Lahum fiha fakihatu ve lahum ma yed'un. Orada turfanda yemişler onlara. Hasılı istedikleri her şey onlara. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rabbir Rahim'den sözle olan bir selam yine onlara. Ve emtazul yevme eyyuhel mucrimu. Fakat bugün sizler, şöyle bir tarafa çekilin ey mücrimler. Alam a'had ileykum ya bani adama alla ta'budu şeytan. İnnehu lekum adum mubin. Ey Adem'in evlatları! Size emretmemiş miydim? Şeytana tapmayın sakın. Çünkü o size aşikar düşman هَذَا ''Lakin bana tapın, işte sıratı müstakim.'' وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ içinizden nice nesilleri saptırdı. Bunu düşünmeli değil miydiniz?'' هذه جهنم التي كنتم توعدون i̇şte إصلوها جهنم اليوم بما كنتم تكفرون إن اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم Bugün mühür vuracağız ağızlarına, elleri bize söyler, ayakları şahitlik eder kendi yaptıklarına. وَلَوْ نَشَاءُ عَلَىٰ اَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَاَنَّا يُبْصِرُونَ Eğer dileseydik, gözlerini dümdüz silme kör ederdik. O zaman yola dökülüp dururlardı. Fakat o takdirde nasıl görebilirlerdi? وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ Eğer dileseydik, oldukları yerde hemen başüstü, mahiyetlerini değiştirir, çirkin mi çirkin ters ederdik. Artık ne ileriye devam edebilir, ne de geriye dönüş yapabilirlerdi. Onlardan hayatta bıraktığımız kimsenin ise hilkatini ters yüz ederiz. Hala akıllanmazlar mı? وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين Biz e لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ yaşayan her kişiyi uyarsın diye böylece ilahi hüküm kâfirler hakkında kesinleşsin diye gönderilmiştir. E mimma Şunu da görmediler mi? Ellerimizle yaptığımız eserlerden Kendileri için davarlar yarattık da onlara malik bulunuyorlar. Onları emirlerine amade kıldık. Onlardan hem binek edinir hem de yerler. Onlardan içecekler elde ederler daha nice menfaatlerinden yararlanırlar. Hala şükretmezler mi? <laughs> Tuttular, Allah'tan başka tanrılar peşine düştüler. Güya ki, yardıma nail olacaklar. La o putlar kendilerine yardım edemezler. Nasıl olur? Zaten bunlar onlar için hazırlanmış askerler. فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ O halde, ey Resûlüm! Üzülme sen onların laflarına. Onların gizlediklerini de iyi biliriz, açıkladıklarını da. Sen hiç tasalanma. اَوَلَمْ يَرَ مِنْ نُطْفَةٍ هُوَ İnsan şunu hiç görüp düşünmedi mi? Biz kendisini bir nutfeden yaratmışken yaman bir hasım kesildi bize. لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ الْعِظَامَ وَهِيَ nasıl yaratıldığını unutarak, bir de misal fırlattı bize. O çürümüş kemikleri kim diriltecek? diye. قُلْ الَّذ۪ي De ki, onları ilk defa yaratan diriltir. Hem o, yaratmanın her türlüsünü bilir. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم, فإذا أنتم منه توقدون odur ki sizin için yeşil ağaçtan bir ateş yaratır siz de onu tutuşturup durursunuz أَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ bıqadirin ala ay yahluk mithlhum bala wa huwa al khalaq al alim. Gökleri ve yeri yaratan, onlar gibisini yaratmaya olmaz mı Kadir? Elbette Kadir. Hallak O'dur, Alim O'dur. Her şeyi yaratan, her şeyi bilen O'dur. اِنَّمَا اَمْرُهُ اِذَا bir şeyi bir şeyi dilediğinde onun buyruğu sadece ol demektir hemen olu verir fesuduhanellezibiydehi malukut kul şey'in ve subhan münezzehtir o zat ki her şey üzerinde hakimiyet elindedir ve hepinizin de dönüşü ona olacaktır.